Sevgili Altınoksporlular, kulübümüze destek olması amacıyla video yayınlama platformu olan YouTube'da ALTINOKSPOR KULÜBÜ YouTube isminde bir kanal kurduk. Burada kulübümüz takımlarının yaptığı faaliyetler yayınlamaya başladık. Pandemi dolayısıyla şimdilik takımlarımızın antrenmanlarını çekiyoruz. Normal hayata geçip sezonlarımız açıldığında bütün takımlarımızın videolarını yayınlamaya çalışacağız. Sevgili Altınoksporlular, kısaca videoyu YouTube'da yayınlama süresinden bahsedelim. Öncelikle videoyu çeken arkadaşımız bunun için özel zamandan feragat edip halı sahamıza geliyor. Sahada en az 1,5-2 saat video çekiyor. Daha sonra bu videoları YouTube'da uygun hale getirmek için de en az 4-5 saat daha zamanını ayırıyor. Yani özetle bizim burada yarım saatimizi ayırıp izlemeye çalıştığımız, çoğu zaman da izlemediğimiz bir video için 7-8 saat zaman ayrılıyor. YouTube'da para kazanabilmek için kanalımızın son 12 ay içinde herkese açık olarak 4000 saat izlenmiş ve 1000 aboneye sahip olmamız gerekiyor. Sevgili Altınoksporlular, ilk videomuzu 17 Mart 2020 tarihinde gösterime soktuk. Bugün itibariyle YouTube'da kanalımızda 104 video yayınlandı. Bu videoların toplam süresi 12 saat 41 dakika 31 saniyedir. Bu zamana kadar kanalımıza 473 kişi abone olmuştur. Toplam izleme süresi 305 saattir. Bütün abonelerimizi yayınlanan videoların tamamının sonuna kadar izlemiş olsalardı şimdi 5676 saat izlemeye sahip olacaktık. Görüldüğü gibi bizim izleme miktarımız bunun çok çok altında kalmıştır. Sevgili Altınoksporlular, şimdi sizlerden ricamız verilen bunca emeğin boşa gitmemesi için abone sayısını arttırmamıza yardımcı olmanız ve yayınlanan videoları sonuna kadar seyretmeniz. Özellikle sporcu genç kardeşlerimizin bizlere bu konuda çok daha fazla yardımcı olabilecekleri kanaatindeyiz. Çevremizdeki arkadaş gruplarımızı ikna ederek kanalımıza abone yapmalıyız. Ayrıca esnaflarımızdan ve iş adamlarımızdan video içinde kullanılmak üzere reklamlar da alabiliriz. ALTINOKSPOR camiası sevdikleriyle birlikte sağlıklı, esenlikli günler dileriz. ALTINOKSPOR Yönetimi.